Evet arkadaşlar, bu videomuzda açı kenar bağıntısını anlatmak istiyorum kısaca. Bir ABC üçgenim var. Şöyle ABC üçgeni diyelim. ABC üçgeni. Dolayısıyla büyük A açısının karşısında küçük A, B açısının karşısında küçük B, C açısının karşısında küçük C kenarı olsun. Burada açılarla kenarlar arasında bir bağıntı vardır. Açının büyüklüğüne göre kenar da o oranda büyür. Yani mesela A açısı B açısından küçük ise B açısı da C açısından küçük ise bu durumda A'nın karşısındaki kenar B'nin karşısındaki kenardan küçük olmak zorunda. B'nin karşısındaki kenar ise C'nin karşısındaki kenardan küçük olmak zorundadır. Kısaca açı kenar bağıntısını bu şekilde özetleyebiliriz. Yani kenar, ilk önce açıları sıralıyoruz hangi büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre. Ondan sonra kenarlar da o oranda büyük ya da küçüktür diyebiliyoruz. Açı kenar bağıntıları ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Hemen bir sonraki videoyla örneğe geçiyorum. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, açı kenar bağıntıları ile ilgili bir örnekle karşınızdayız. Burada ABC ve ADC iki tane üçgen verilmiş ve diyor ki bize sırasıyla 62, 74, 94 ve 19 derecelik açılar verilmiş. Bu verilere göre en uzun kenar hangisidir diyor. Üçgen iç açıları toplamının 180 derece olduğunu biliyoruz. 74 ile 62'yi topladığımda 136 olup 180'den çıkartırsam C açısının 44 derece olduğunu görüyorum. Yine aynı şekilde ADC üçgeninde 94 derece ile 19 dereceyi topladığımda 113 derece olur ve 180 dereceden çıkarttığımda ise bu açının 67 derece olduğunu buluyoruz. Şimdi tabi burada iki tane üçgen var karşımda. Birinci üçgen ve ikinci üçgen diyorum. Birinci üçgende açı kenar bağıntısına göre sıralamamı yapıyorum. İlk önce en küçük açının karşısındaki A kenarını alıyorum. Daha sonra 44'ten büyük 62 var. 62'nin karşısında E kenarı var. Sıralamayı yapıyorum açılara göre. Ve A açısı da 74 derece olduğuna göre karşısında B kenarı var. Birinci üçgende sıralamamı yaptım. İkinci üçgenime geçiyorum. İkinci üçgende ise yani ADC üçgeninde en küçük açı 19 derece, karşısında D kenarı var. Daha sonra ne geliyor? 67'nin karşısında C kenarı var. Daha sonra da 94 derecenin karşısındaki E kenarı var. Şimdi tabi burada birinci ve üçgende B, ikinci üçgende E kenarı en uzun kenar. Acaba hangisi en uzun diyorum. Bakın E kenarı ikinci üçgende en uzun kenar olmasına karşın birinci üçgende aynı E kenarı B'den daha küçük oldu. Yani B kenarı E'den daha uzun oldu. Dolayısıyla burada en uzun kenarım B ve E arasında sıralama yaptığımda da B kenarının en uzun kenar olduğu karşımıza çıkıyor. Bir sonraki videomuzda daha önce orta zorlukta bir örnek ile daha önce üniversite sınavında çıkmış bir açı kenar bağıntısı sorusuyla karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.